Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Hülya Avşar eski eşi Kaya Çilingiroğlu ve kızları Zehra ile önceki akşam Tarabya'daki kıyı balık çıkışı görüntülendi. Hayli keyifli olduğu görülen Avşar kızı ailesiyle objektiflere poz verdikten sonra Kaya Çilingiroğlu'nu diline doladı. Kaya Çilingiroğlu ile ayrılık sonrası arkadaşlığının çok iyi gittiğini hatırlatan Hülya Avşar, ben her zaman sevgi ve barıştan yana oldum. Kavga ettiğinde eline hiçbir şeyin geçmediğini gördüm. Üzülen çocuklar oluyor kavga ve gürültüde. Tatsız bir şeyler oluyor, sonra onların ailelerine yansıyor ileride. Bunlara ne gerek var ki? Kendi hırsım için kıskançlıktan ölsem bile eksileri artıları düşünerek hareket ediyorum. Tabii ki o sabır, o anlayış, onların hepsinin gelecekte çok güzel dönüşleri olduğunu gördüm. Hiçbir şeyi bilinçli yapmadım diye cevapladı. Piercingleriyle alakalı onlara baktıkça keyif alıyorum. Onlardan güzel bir enerji alıyorum. Seviyorum, dövmelerimi seviyorum. Kaşımdaki piercingimi de çok seviyorum mesela. Sabah kalkıp onu gördüğüm zaman çok hoşuma gidiyor, keyif veriyor şeklinde açıklama yaptı. Araçlarına yöneldikleri sırada Kaya Çilingiroğlu'nun "Gel de sana sade kahve yaptırayım" sözlerine takılan Avşar kızı "Kaya bana yürüyor, eve atacak beni" diyerek konuşup herkesi güldürdü.